Ömer parkta İsmail dede ile oturuyordu. Bu esnada diğer arkadaşları yanlarına gelir.
Ömer, neyin var? Niye bu kadar üzgünsün?
Selvi abla hasta oldu. O kadar güçlüydü, her zaman gülümserdi. Ama şimdi artık eskisi gibi değil.
Çocuklar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim güzelce abdest alır ve sevabını Allah'tan umarak hasta olan Müslüman kardeşini ziyaret ederse, yürünerek yetmiş yılda kat edilecek bir mesafe kadar cehennemden uzaklaştırılır.
Bu akşam hep beraber Selvi ablayı ziyarete gitmeye ne dersiniz?
Çocuklar toplanarak Selvi ablalarına geçmiş olsun ziyaretine giderler.
Selvi abla, geçmiş olsun. Neyin var?
Rahatsızım. Doktora gittim. Doktorlar pek olumlu konuşmadılar.
Peki bizim senin için yapabileceğimiz bir şey var mı?
Sizin için başka bir doktor araştıralım mı?
Gerek yok çocuklar. Tüm tedbirleri aldık. Bundan sonra ilaçları kullanıp dua edeceğiz.
Selvi ablanın psikolojisini düzeltebilirsek iyileşmesine de yardımcı olabiliriz bence.
Pekala, ne yapabiliriz?
Selvi abla çiçekleri çok sever. Onun için bir çiçek bahçesi oluşturalım.
Çocuklar el birliği ile çok güzel renkli çiçeklerin olduğu bir bahçe kurarlar ve Selvi ablalarına sürpriz yaparlar.
Beni çok mutlu ettiniz. Sizinle burada gurur duyuyorum.
Aferin çocuklar. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de bizlere hayırda yarışınız diye buyuruyor. Sizler de Selvi ablanızın iyileşmesi için elinizden geleni yaptınız. Bundan sonrası tedavi olup Allah'a dua etmekte. Bu konuda Peygamber Efendimiz bizlere şöyle buyuruyor. Allah Teala Hazretleri hastalığı da ilacı da indirmiştir ve her hastalığa bir ilaç var etmiştir. Öyleyse tedavi olun, ancak haram olan şeyle tedavi olmayın.